Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümündeyim. Tabii iki hafta boyunca yoktum. İnternet olmayan bir yerdeydim çünkü. O yüzden özür dilerim ama bundan sonra iki günde veyahut da bir günde, iki veyahut da bir gün civarı işte o zamanlarda gelecek video. Ben şeye gidecektim. Ee, şeye gitmeyi düşünüyorum. Bugün maden yapacağım. Demir falan, demir altın bir şeyler bulmaya çalışacağız. Şunları pişireceğim. Siz iki dakika bekleyin arkadaşlar. Bunlar pişince göstereceğim. Neyse arkadaşlar, hepsi tam olarak pişmemiş, pişmemiş. Ama bize on altı tanesi yeter. Bunlar pişe dursun o zaman. Biz gidip şimdi maden kazalım. Bir tanecik taş alayım. İki tane kürek. Bir tane şey yapacağım. Yani kürek yapacağım. Şunları şimdi gerekli olanları alacağım. İlk olarak bir saniye. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. İlk olarak kılıcımı alacağım. Bunu alayım. Bir de küreği alacağım. Sonra bu pişmiş balığı alayım. on sekiz eti alayım. Bir de şu pişmiş balığı alayım. Şunu da pişireceğim de bunlar daha pişmedi tabi. yirmi bir oldu. Hadi ya pişsiniz ya. Bir tane kalmış. Neyse biz, ben şunu buna koyayım. Bunları koyayım, bunu koyayım, bunları koyayım. Bunları da koyayım. Bir gerekli değil mi? Bir hatta şunlara şey yapacağım ya. Full. Ne denirdi ona? Abi unuttum. Ha işte bundan. Neyse artık adını unuttum. İki tane daha yapayım. Sekiz tane daha yapabileceğim. Free. Daha yapabilir miyim? İyi, daha yapamam. altmış dört tane mi yapmışım? altmış dört tane. Tam altmış dört. Çok iyi ya. Tamam, şu dördü alayım. Tamam, ben gidiyorum şimdi. Bir yerden deleceğim ve oradan kazmaya başlayacağım. Tabii nereden kazar? Arkadan direkt şuradan gireceğim ya. Buradaki şey var mıdır ki ya? Neyse şuradan devam edeceğim. Şuraları kırayım be. Güzel. Hızlı kazalım. Abi şansıma bak ya. Direkt demir çıktı. Demir aramaya çıktı zaten. Direkt demir çıktı. Abi bir saniye. Şimdi şunu şöyle şöyle yapacağım. Abi bayağı çıktı galiba ya. Baksanıza. Yanıma yeterli odun almadım değil mi? Ay varmış. Neyse toprakları toplamışım iyi ki. Buradan çıkarken zorluk yaşamayalım sonra. Cidden bayağı demir varmış lan. Şurada da var. Şunu da toplayayım. Da var mı daha? İyi. Bayağı bir topladım yani değil mi? Çok demir varmış lan. Yine iyi. Bu ne? Demir mi? Demir var zannettim ya.
Sanırım gece oluyor. Olmuyor. Bir tane torç koyacağım o zaman. Evet. Keşke şey, bu ne lan? Torpak niye var? Burada torpak var. Toprak var. Oo. Abi bugün şansımız bayağı iyi gidiyor ya. Baksanıza arda arda şey buldum. Demir bize bayağı yeter. Kömür de var. Şöyle bir koyayım. Şunlar, demirleri ilk olarak toplayacağım. Onlar önemli. Var mı lan daha burada? Bir tane daha var. E, bayağı yetti bu bize. Şurada demirlerden de alalım biraz. Çünkü kömürümüz bitti. Hepsini ocağa attım. Çünkü çok dayanıyorlar diye. Şuradan atıyorum, bayağı alayım. Evet, alayım, toplayayım. Bayağı bir kömür topladım. Evet, sanırım bu kadar olacak. Çünkü şeyimiz daha dayanmaz. Buna bu kadar arkadaşlar. Hemen çıkalım ve yuvamıza dönelim. Torpaklar nerede topraklar? Hop hop. Tamam yeter. Hayda, yağmur başlamış be. Böyle de kapatayım da gelmesinler, girmesinler oraya. Bir işaret koyayım. Şöyle bir işaret koydum işte. Tekrar gelirim. Ve ve tekrardan toplarım. Haga be, ayda. Bu ne böyle lan? Toprakla kapattım yarısını ama yağmur içeri giriyor çünkü. Şöyle. No! Bir tanecik torpak ya yine. Hızlı hızlı. Nerede lan? Torpak nerede? Aldın mı? Almışım. Hemen hemen çatıyı kapatmam lazım. Çünkü girişe de yağıyor yağmur. Baksanıza. Ne böyle ya? Ben evime yağmur yağması istemem. İyi, güzel oldu. Hoş. Ha, şu pişmiş mi sonunda? Şöyle şunları pişireyim de. Demirden bir kova yapacağım. Şey yapacağım. Ne desem. Demirden kova yapayım da bir tane. Gece mi oldu acaba? Bir yatayım, yok. Gece olmamış. Acıkmışım ben. Pişmiş balık yiyeyim. Balığı çok seviyorum ya. Ben hamsiyi falan. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi balığı daha çok seviyorsunuz diye. Ben genelde yani hamsiyi severim. İstavriti falan da yerim yani. Fena değil. Küçük balıkları severim. Hemen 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 bir tane ne yapıyoruz? Kova yapıyoruz. Kova nerede? En üstteymiş. Evet. Artık su taşıyabileceğim. Mutluyum. Nerede? Şunu koyayım. Şunları koyayım. Bunu, bunu, bunları koyayım. Koyayım. Koyayım da koyayım. Şunları da koyayım. Koydum.
Demir. Bakayım. Bir tane makas yapalım arkadaşlar. Bu ne lan? Bu kömür uluğu mu? Güzel. Buraya koyayım da. Yok ya, ocağın üstüne koyayım. Ee, nasıl kıracağım lan ben bunu? Nasıl kırılıyor bu? İnşallah şeyle kırılıyordur. Bunlar kırılmıyorsa aynen iyi. Kırılıyor, kırılıyor herhalde. Kırılıyor, kırılıyor. Ah, geldi. Şuraya koyayım da biraz değişik olsun. Yok ya, şuraya koyayım ya. Ya yemin ederim bir şey beğenemiyorum ya. Çok tuhaf gözüküyor da böyle. Şuraya koyayım da. Oh oldum. Burası iyi. Bunu alayım. Şimdi zırh yapacağım. Bir tane bot yapayım. Zırhımız... Ana zırh varmış lan az çok üstümde de. Bir tane bacak zırhı yapacağım. Şey toplayayım o yüzden biraz. Demire ihtiyacım var. Şu demirlerle göğüs zırhı yapabilir miyim acaba? Merak ettim. Yapamıyorsam başka bir zırh yapacağım. Şuraları da aydınlatacağım. Henüz ateş sönmeden hemen bir iki tane varmış zaten yanımda. Torch. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya bir tane koyayım. İyi ya, yeter sanırım. Şurada bir tane koyayım girişi. Bu arada gece olmuş ve uyuyayım en iyisi. Belki bir sonraki bölüm arkadaşlar şey yapabilirim. Hmm, bu seri bittikten sonra da şey bir sonraki bölüm şey yapacağım. Tarla yapabilirim ya da evi büyütebilirim. Ama büyük ihtimal tarla yapacağım. Ha bu arada bu serimiz bittikten sonra şey serisine başlıyorum. Neydi ya? Köylü Craft'a başlayacağım. Bir tane köy e, köyde hayatta kalmaya çalışacağız yine. Öyle güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz serimizi. Hmm, şey o zaman bir tane başlık başlığımız var mı ki? Başlık, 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 başlık. Başlık var. Pantolon yapayım. Da pantolon yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, yedi tane gerekiyormuş. O zaman gidip hemen kazacağım. Ona ihtiyacım var çünkü. Ama bu sefer şuradan kazmayı düşünüyorum. Yine aynı yerden kazmayacağım bu sefer. Farklı bir yer. Şöyle bayağı bir toprak toplayalım ki nasıl yardımcı olmuştu değil mi? Çıkar, çık, çıkmak için yukarı değil mi arkadaşlar? Şuradan şuradan hızlı hızlı kazalım. Kır bakayım, kır. Kır lan. Kırıyorum. Aa ben ha torçları almışım değil mi? Ay unuttum zannettim ha, çok lazım oluyor. Tamam, şimdi şuradan bir yerden genişlik açalım ki burayı torçlayalım. Allah Allah ya. Valla pickaxe'im kırılana kadar devam etmeyi düşünüyorum artık ne kadar gidersek. İki demirciye daha ihtiyacım var ya. Demir yok mu? Hadi ya, Allah rızası için ne olur. Derine ineceğim. Bu ne lan? Nasıl ışıldatıyor burayı? Kazalım şuraları.
Hı hı. Sanırım yok. Aha, kırıldı. Neyse ben çıkayım ya. Yapamadık. Neyse. Olsun, bir şey olmaz ya. Bacakla artık deri veyahut da deri gibi bir şey veyahut da başka bir şey toplayarak yapacağım artık. İnşallah arkadaşlar bu seride diamond bula- bulabiliriz ama bulacağımızı sanmıyorum. Kesin yüzde yüz sanmıyorum. Bulamayacağız. Şuş ya, benim acilen bir ok yapmam lazım. Gerçi ok yapsam bile bunları nasıl öldüreceğim? Ananı geliyor. Kaç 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 kaç. Eve kaç. Eve iyi ki kapı yapmışım ya. Kapının önemi. Ne kadar iyi ya. Ha, neyse bla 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 bla. Şimdi ne yapacağız o zaman demirlere? beş demir var. Ben de demir kılıç falan yapacağım. Bir tane demir kazma, bir tane demir kılıç yapsam yeter. Bir tane demir kılıç, bir tane de demir balta mı? Aa, kazma yapayım ya. Kazma daha iş görür herhalde. Kaç demir? Demir bitti sanırım. Son aynen beş tane vardı. İkisini kılıç için. Üçünü de sanırım şey için kullandım. Ee, neydi lan? Pickaxe için. Aynen. Öyle oldu. Pişmiş yemek falan. Şunları pişireyim. Varsa pişireyim diyecektim. Şunları atayım. Bir güzel pişsin. Pişsinler de sonra videoyu bitireceğim zaten. Yavaş yavaş bitirelim. Neyse ya, şunu alayım da bunları da başka zaman pişiririz. Şöyle koyayım ya da bunlar pişe dursun. Bir sonraki bölüme kadar pişer zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atarsınız. Çok yar çok çok mutlu edersiniz beni. Bu arada yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin. Bir sonraki bölüm ev mi yapalım yoksa şey mi yapalım? Neydi onun adı? İşte anladığınız tarla mı yapalım? Siz belirtin. Buna göre karar vereceğim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.